Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün Minecraft Survival'a devam ediyoruz. İlk bir şey söyleyeceğim. Gördüğünüz gibi Diamond buldum. Bunu aslında size yemin edebilirim. Game mode'dan almadım. Size yemin ederim. Game mode'dan almadım. Bunu Survival'da daha demin yanlışlıkla şuraya kazmamla, buralar şöyle kapalıydı. Böyle kapalıydı burası. Şuraya bir kazmam Diamond. Ya böyle bal yok bende. Videodaydım hatta o zaman. Yanlışlıkla ben videoyu durduracağım diye videoyu kapatmışım. O yüzden çok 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 sizden özür dilerim. Diamond olduğum yeri gösteremedim size. Öyle yani. Neyse. Biraz daha arayalım. Diamond bulursak çok, bir de Diamond bulursak çok güzel olur. Bir dakika arkadaşlar, ben geliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şuradan ben kazmaya devam edeyim. Aha, lapis. Evet, büyüyle basabileceğiz artık. Daha fazla diamond bulursak. Ben bir masasını hemen yapmayacağım ya. İyi güzel maden bulduk gene. Aha, iron. Güzel. Buraları tam olarak değil. Şuraları da kazalım. Ben biliyorum değil mi? Ha. Buradayım. Şöyle bir tane torç koyalım. Niye yanlış yere? Bu arada arkadaşlar dediğim gibi mod demedim aslında. Mod tanıt ben dedim ya. Demedim herhalde. Neyse diyeyim. Mod tanıtımları bölüm 2'yi çekeceğim ama güzel mod bulamıyorum. Hani bir şey Ferncraft şey Fern bir şey Furnace bir şey modu vardı. O modda arkadaşlar mesela diamond şey pişiriyorsunuz. Diamond pickaxe'i size o yapılan şeyi veriyor. Yani onu pişirince o yaptığınız şeyi tekrar veriyor size. Hadi be diamond çıksın. Hadi be, hadi be, içime doğuyor hadi.
Şuraları kazalım. Bu şeyleri biraz daha ben şey yaparım ya birlikte. <gasps> Hayır, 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 hayır. Buna hayır, hayır, hayır. Defol lan. İnşallah bir dakika şunu biraz da uzaktan açayım da. Çekildim. Bunu <clears throat> tamam. Şunlara bir kaz artık. Kaz, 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 kaz. Aha, hayır. Oradaki bir tane şeye hiç gerek yok ha. Tamam. Hadi bakalım artık dönebiliriz. Hadi biraz şuradan da biraz kazayım. Arkadaşlar gerçekten bunları game mode'dan almadım. Yani şu diamondları game mode'dan almadım. Dediğim gibi kaç kere söyledim bilmiyorum. Aha da şey. Hah, şurası bizim diamond bulduğum yer benim. Aslında orada videoyu kapattım için yani çok üzüldüm. Bir baktım dışarı çıkmışım. Bir baktım videoyu kapatmışım. Yani salaklığımdan dolayı tam anlamıyla. Ellerle yukarı çıkalım. Bir dakika lan, bu nasıl? Neyse oraya sonra bakarız. Sesim gitti ben. 10 seviyeyiz. Güzel. Kömürleri almayacağım. Artık çıkalım be. Bu arada arkadaşlar Modlu Survival yerine yeni survival'lar başlatmayı düşünüyorum. Bunlar nasıl survival'lar olacak? Şöyle. Mesela atıyorum bunları 3 sezona ayırmayı düşünüyorum. İlk sezonda Peaceful Survival, ikinci sezon Easy Survival, üçüncü sezon o neydi? Üçüncü sezon neydi be? Üçüncü sezon ya ikinci sezon pardon öyle değil. İlk sezon Peaceful, 4 Survival, 4 Survival olsun ya da hani 4 sezon olsun. Konuşamıyorum. Ha. 4 sezon olsun.
Bir ilk survival'da ne olacak? İlk survival'da peaceful. İkinci survival'da ne olacak? İkinci survival'da easy survival, üçüncü survival normal survival, dördüncü survival'da hard survival olacak. Yani hardcore survival oynayacak. Hardcore survival herhalde mini seri olur ya. Hardcore survival arkadaşlar ölünce bitireceğim. Ölürsem seri bitiyor. O da yani mini seri olur herhalde. Ben fazla gelişemem diye düşünüyorum hardcore'da. Şöyle evimize diamondları getirelim. Tamam. Bu chest de çok değişik bir chest oldu. Hayvan gibi fazla şeyler var. Benim şu anda odunlarım var mı benim? Var tabii. Hayır, hayır, hayır. Sana hayır. Tamam. İki tane şöyle yapalım. Tamam. Bu da maden chest'imiz olsun o zaman. Şuraya ben kömürlerimi, taşlarımı bırakayım. 7 dakika olmuş videoda. Ha, yok lan, dur lan. Ha. Meşalelerim de buraya gelsin. Diamondları koy. Demirleri koy. Taşları koy. Kum taşları yok ya. Kum taşları burada değil. Kum taşları burada değil. Kum taşları burada. Burası çöp işte. Hani çöp değil de ekstra eşyalar için. Buradaki şeyleri taşıyalım, madenleri. Şunlar. Bunlar. Ondan sonra bunlar. Hep maden. Oo, tamam. Bunlar tamam. Şunları ben bırakayım. Diamond. Diamond. Bunlar. 11 tane şeyleri koy. 11 tane bunları koy. Tamam. Şimdi gerisini de buraya koy.
Demir set yaparız artık be, değil mi? 14 tane al. Burada 15 tane var. 29 tane. Yok ya, yaparız, rahat yaparız. Ha, bunlarla da set falan yaparız işte. Ay. Ne yaptık? Evet arkadaşlar, artık demir setiyiz. Şöyle demir setimizi giydik. Artık arkadaşlar demir setiyiz. Ben şu anda pis kullanmayayım. Aynen pis kullanayım. Easy olsun. 9 dakika olmuş video. Şöyle dışarı izleyelim biraz. Şurada ağaçlar falan var. Yağmur da yağıyor. Yatağım benim burada mı? Yok. Ne al abi? Acaba bunu gece yapsak daha iyi olurdu. Ben şu evin üstünü kapatayım. Arkadaşlar bir. Evin üstünü yapayım ben de. Bu bölümde ev ve madenle uğraşacağız. Uğraşıyoruz. Ana hayır. Ha, kase yapmışım tamam. Bir an şey yaptım, bucket yaptım gibime geldi. Aslında o demirden ama demirim de çok az kaldı. Bilmiyorum, benim beynim yandı tamam. Yukarı çıkamıyorum. Yukarı çıkamıyoruz. Ya bir şurada 4 tane toprak al ya. Onlarla çıkalım. Bak. Beni sinirlendirme oyun. Ya ha ha. Neyse arkadaşlar, ben bu videoyu burada bitireyim. Şöyle bir evimizden çıkalım. Şöyle yapayım. Bu videoyu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Daha çok böyle Minecraft videosu istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum atmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.